Ay! Ay çok yoruldum. Gözüm duyuyor.
Linda, Linda.
Ay çok güzel.
Hadi yakala babacığım.
Yakaladım. Ay.
Linda.
Ay.
Linda köşeye kıstırdın mı Linda'yı sonunda? He? Köşeye mi kıstırdın Linda'yı sonunda?
Hem de çok güzel.
<laughs>
Biraz çıktı bu elimle.
Evet, sev babacığım, sev.
Çok güzelsin. Ay şuna bak ya, ne kadar tatlı.
Evet.
Çok güzel.
Linda, Linda.
Bak gıdıklıyor böyle.
Evet, Linda. Linda.
Sil bakalım.
Linda.
Öksürmüyor.
Linda gel, Linda gel.
Baba. Baba.
Linda gel.
Baba hayvanlar hapşurmaz mı?
Hapşırmaz. Linda. Linda gel. Gel Linda. Linda. Linda gel kızım. Gel. Gel Linda. Linda gel. Gel. Gel kızım.
Gel.
Gel. Gel. Linda. Linda.
Gelmiyor.
Gelmiyor işte. Yoksa kendi başına mı oynamak istiyor bu? Sen de mi oynamak istiyor yoksa sadece?
Bence karnı acıkmıştır.
Linda. Linda.
Güzel ya, pembe pembe.
Gel. Gel. Gel Linda.
Linda. Linda. Linda. Gel. Git ya babama. Gitmiyor herhalde.
Linda.
<laughs> Geldi geldi.
Linda.
<laughs> Linda. Linda herhalde ev, eve girecek. Ay. Eve girmek istemiyor ya. Oradan yiyecek bir şeyler buluyor herhalde. Ay gıdıklanma. <laughs> Bahçeye girdi herhalde. <laughs> Ya baba yapma sana.
Hadi sev oğlum.
Ya. Kuyruk altında çiş yapıyor.
Hayır, çiş yapmıyor.
Gıdıklayayım, gıdıklayayım mı onu?
Gıdıkla. Gıdıkla hadi. <laughs> Gördün mü?
Bak burnuna.
Evet.
Gıdıkla.
Linda.
Gıdı gıdı zamanı geldi mi baba?
Linda.
Bak sürüttürüyor bak.
Bunu daha, daha yeni yıkandı oğlum.
Linda. Evet ya.
Linda, Linda.
Gıdı gıdı zamanı, gıdı gıdı.
Linda.
Ay ya. Benim tatlım ya. Ay baba elime bak.
Evet. Tüy mü oldu? Ellerini ağzına götürmüyorsun.
Ay, sıcaktı az kalsın.
Tamam mı? Asla ellerimizi yıkamadan
Bu ne ya?
yemek yemiyoruz. Ellerimizi ağzımıza götürmüyoruz. Tamam mı?
Ay Linda çok tatlı ya.
Evet.
Linda herhalde bahçeye girecek. Bak bak gidiyor. Çok, çok tatlı bir kedi.
Linda, hayır. Hayır, oraya gitmek yok Linda. Linda.
<laughs> Yemleri yemeye çalışıyor.
Linda, bırak onu.
<laughs> Baba ya hayvanı falan verme ya.
Zarar vermiyorum oğlum.
Ne yapıyorsun sen hayvanla?
Sadece sadece otu yemesini istemedim.
Ot ye. Onu gel. Köpek. Linda çok tatlı ya. Ben bu Linda'yı çok seviyorum.
Yiğit Kuzey, bu, bu Linda'yla seni kanalımıza koyacağım.
Ay Linda çok tatlısın. Seni çok seviyorum ben. Ay. Haklısın. Gidiyordum. Ay.
Linda, Linda gel, gel, gel kızım.
Ellerim hep falan bak.
Linda gel, Linda gel kızım. Linda, Linda gel. Yiğit Kuzey, ben şu attığın topu alıp geleyim, tamam mı?
Linda. Linda gel ya.
Linda topu yakaladı.
Yine ya neden benden kaçıyorsun?
Topu oraya değil, oraya değil, oraya değil, bu tarafa. Bu tarafa.
Dur. Ay.
Linda gel, gel kızım. Gel kızım. Linda gel.
Linda. Linda.
Yiğit Kuzey gel sen gel. O gelecek bak, gel sen.
Ay.
Linda, Linda. Gel, gel.
Ay.
Yiğit Kuzey gel buraya, o gelecek. Yiğit Kuzey.
Tamam baba.
Linda, Linda. Linda. Gel. Gel oğlum. Oğlum diyorum ya.
Yiğit Kuzey. Bak şimdi onu topla oynatacağız bak.
İşte top.
Hayır, elinle elleme.
Ya ben yapacağım.
Yap.
Yine.
Aldığı gibi kaçıyor ki.
Hayvanlar topu yemezsin.
Oğlum neden bağırıyorsun orada?
Isırıyor.
Isırmaz o, ısırmaz o, topu tutmak istiyor.
Alamadım ben.
İyi akşamlar Fatma abla. Ha, at sen topu oraya at.
Bir daha evine gelemeyecek.